Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli müminlerimiz, Allah'ın selamı, rahmeti, feyzi, bereketi üzerinize olsun. Sohbetlerimiz Allah'ın izniyle devam edecektir, ediyor. Bugünkü dersimizin konusu İslam'da merhameti dinidir. İslam'da merhametin önemi nedir? Bunu sizlerle paylaşacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Yüce dinimiz İslam barış ve esenlik, adalet ve merhamet dinidir. İslam'a göre bütün insanlar din, can ve mal dokunulmazlığına sahiptirler. Rahmet elçisi olarak gönderilen sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem savaşında bir ahlaki ve bir hukuki olduğunu tüm dünyaya öğretmiştir. Sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem savaşta dahi olsa kadınlara, yaşlılara, çocuklara, mabetlere, hatta bitki ve hayvanlara asla zarar verilmemesini emretmiştir sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Maalesef bugün dünyamız savaşlar, işgaller ve küresel krizlerle kuşatılmış vaziyettedir. Bu vahim durumu bedelini ise en çok zayıflar, mazlumlar ve çocuklar ödemektedir. Tarih bize göstermedik ki zulüm ebedi olamaz ve zulüme abat olunmaz. Ümmeti Muhammed olarak bize düşen birlik ve beraberlik içinde hareket etmektir değerli müminlerimiz. Kardeşlik hukukumuzu canlı tutmaktır. Hak ve adalet mücadelesi verirken İslam'ın koyduğu sınırları asla aşmamaktır. Her alanda güçlü olmak ve yeryüzüne adalet ve merhametin temennatı olarak olacak bir medeniyeti yeniden inşa etmek için var gücümüzle çalışmaktır. Değerli müminlerimiz, kardeşlik hukukumuzu canlı tutmaktır. Hak ve adalet mücadelesi verirken İslam'ın koyduğu sınırları asla aşmamaktır. Bu da ne demek oluyor? Mazlumlara, yetimlere, çocuklara, hayvanlara, bitkiye zarar vermemektir. Bunu vurgulamak istiyor Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Her alanda güçlü olmak ve her yeryüzünde adalet, merhametin teminatı olacak bir medeniyeti yeniden inşa etmek için var gücümüzle çalışmamız gerekiyor buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, Allah inkar edenleri ve zalimleri asla bağışlayamayacaktır. Onlara asla bir çıkış yolu da göstermeyecektir. Nisa suresi 4. ve 160. ayeti kerimede. Allah Celle Celaluhu inkar edenleri ve zalimleri asla bağışlayamayacaktır. Ne bu dünyada ne de ahirette. Onlara asla bir çıkış yolu da göstermeyecektir. Allah size emanetleri mutlaka ehline vermenizi ve insanlara arasında hükmettiğinizi zaman adaletle hükmetmenizi emreder. Allah size emanetleri mutlaka ehli vermenizi ve insanlar arasında hükmetmenizi zamanla adaletle hükmetmenizi emreder. Allah size ne güzel öğütler veriyor. Şüphesiz ki Allah her şeyi işitmekte, her şeyi görmektedir. Amenna. Nisa suresi 4. Kim Allah'a ve Resul'e itaat ederse, kim Allah'a ve Resul'e itaat ederse, işte onlar Allah'ın kendilerine lütuflarda bulunduğu peygamberleri, sıddıklar, şehitler ve salih kişilerle beraberdirler. Bunlar ne güzel arkadaşlardır. Kim Allah'a ve Resul'e itaat ederse, işte onlar Allah'ın kendilerine lütuflarda bulunduğu peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salih kişilerle beraberdir. Bunlar ne güzel bir arkadaştır. Komşularının iyi yaptın dediğinde Duyarsan iyi yapmışsınızdır. Komşularınız iyi yaptın dediğini duyarsanız iyi yapmışsınızdır. Onları kötü yaptın dediğinde de duyarsanız da kötü yapmışsınızdır. Yani ne duyduğunuzda iyi yapmışsa iyi yapmış diyeceksiniz. Kötü yaptığında da kötü, hele ki kötü olan, ahlaksız şeyler yapılan insanlara muhakkak Müslümanlara düşen şey yanlışları kesinlikle onu doğru yola itmektir ve doğruları itiraf etmektir. Cehennem en kötü varış yeri. Değerli müminlerimiz, Allah bütün ümmeti Muhammed'e Allah'ın yolunda Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti olarak Yüce Kur'an'ı, Kur'an-ı Kerim'i, Allah'ın yolunda gitmeyi, ona Allahu Teala'ya itaat etmeyi bütün Allah dostlarına, bütün ümmeti Muhammed'e nasip eylesin diyoruz. Bütün kalbi kara olan insanlarımıza Allah doğru yola itsin, doğru yola getirmeyi nasip eylesin temennimiz bu yolda. Cehennem en kötü varış yeri. Cehennem Allahu Teala'nın doğru yoldan sapan fasık kullarına hazırladığı azap yeridir. Her şeyi kuşatan, rahmetiyle bilinen Yüce Allah'ın gazabı da bir o kadar şiddetlidir. Yüce Allah'ın gazabı da bir o kadar şiddetlidir. Bu gazabını tüm dehşetiyle cehenneme giren kullarına gösterecektir. Estağfirullah, Allah hiç kimseyi doğru yoldan saptırmasın. Onlara hayal bile edemeyecekleri acılar tattıracaktır. Bu dünyada zulmedenler, haram yiyenler, Allah estağfirullah, kötü işler, amellerle helak olanlar ahirette hepsinin gazabına, hepsi tek tek cehennemde uğrayacaklarını ayet-i kerimede, Kur'an-ı Kerim'de açık ve açık net olarak anlatmaktadır. Onlara hayal bile edemeyecekleri acılar tattıracaktır ahirette. Dünyadayken durumu ne kadar kötü olursa olsun, ölmeyi aklından bile geçirmeyen insanoğlu eziyetlerle dolu cehennem hayatından kurtulmak için ölümü tek çare olarak görecektir. Ölümü tek çare olarak görecektir.
Ve ölümüne hükmedilmesi için yalvaracaktır ahirette. Ey Allah'ım, ben günah işledim, benim canımı al, bana azap etme diye Allahu Teala'ya yalvaracaktır. Ölümüne hükmetmek için yalvaracaktır. Fakat bu beklenmeyen bir son değildir. İnsana düşünebilmesi ve doğru yola bulması, düşünebilmesi, doğru yolu bulması için akıl vermiş bu dünyada. Allahu Teala sana akıl vermiş, irade vermiş, zeka vermiş. Onun için Kur'an-ı Kerim'i, tilavetlerini öğrenmeyi, Allahu Teala'nın doğru yolunda gitmeyi emretmiştir. Doğruyu, yanlışı, helali, haramı Allahu Teala aklı, iradesi, zekası yerinde olan, akıl buluğu olmayan, hepsi aklı zekası olan müminlerimiz bunu Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de açık ve açık net olarak beyan etmiştir. Ama doğru yolu bırakıp da hiçbirini yapmayanlara Allah yar ve yardımcısı olsun diyoruz. Allah hidayet eylesin, doğru yola gelmeyi nasip eylesin. İnsana düşebilmesi ve doğru yolu bulabilmesi için akıl vermiştir. Hidayet rehberi olan kitaplar ve elçiler gönderilmiştir. Kur'an-ı Kerimler gönderilmiştir. Elçiler Peygamber Efendilerimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve dört büyük kitap, dört büyük peygamber, dört müminlere öğrenmeyi, Allahu Teala'nın doğru yolunda gitmeyi emretmiştir. Doğruyu, yanlışı, helali, haramı Allahu Teala aklı, iradesi, zekası yerinde olan, akıl buluğu olmayan, hepsi aklı zekası olan müminlerimiz bunu Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de açık ve açık net olarak beyan etmiştir. Ama doğru yolu bırakıp da hiçbirini yapmayanlara Allah yar ve yardımcısı olsun diyoruz. Allah hidayet eylesin, doğru yola gelmeyi nasip eylesin. İnsana düşebilmesi ve doğru yolu bulabilmesi için akıl vermiştir. Hidayet rehberi olan kitaplar ve elçiler gönderilmiştir. Kur'an-ı Kerimler gönderilmiştir. Elçiler Peygamber Efendilerimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve dört büyük kitap, dört büyük peygamber, dört büyük melek, bunları biz insanoğluna, müminlere gönderilmiştir. Ama bunları hiçbirisini gözetmeksizin, bunları hiçbirini itaat etmeksizin estağfirullah, ona ahirette çok azap vardır buyuruyor Celle Celaluhu.
Kitaplar ve elçiler gönderilmiştir. İnsan bütün bu yardımcılarının önderliğinde Allah'ın ipini sımsıkı sarılmalı. Ona asla ortak koşmamalı. İman ettikten sonra kendisini bu tehlikeye düşmekten korumayı dikkat etmelidir. Zira bu korkunç sondan onu kurtaracak olan ne dünya kazandığı malları, ne de yakınları, ne de çocuklarıdır. Yalnızca kurtuluş Allah'tadır. Kurtuluş imandadır. Kurtuluş Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin emirlerindedir. Yüce Kur'an-ı Kerim'dedir. Onun amellerine Allah doğru yola gitmeyi, Allah'ın yolunda gitmeyi, itaat etmeyi, iman etmeyi Allah nasip eylesin diyoruz. Çocuklarında yalnızca Allah'a iman ve salih amellerdir. Mümin güzel koku satan kimseye benzer. Onunla beraber oturursa sana faydası olur. Beraber yürürsen sana faydası olur. Beraber iş yaparsan sana faydası olur. Mümin bir Allah dostuyla arkadaşlık yaparsan, çalışırsan, yol yürürsen, sohbet edersen, işbirliği yaparsan o müminin sana muhakkak ki faydası olacaktır. Eğer ki bir insanda Allah kelamı yoksa, iman yoksa, Allah'a itaatten mağdursa, Allah'ın emirlerinden uzaksa, helaldan haramdan anlamıyorsa, estağfirullah, o kişiyle yürümek değil, çalışmak değil, o kişiyle asla yolu gördüğün zaman bile yolunu değiştirmektir. Çünkü arkadaş insanı her şeyden Allah estağfirullah her kötülüğe sokan insanı arkadaştır. Hani bir atasözümüz var ya, arkadaşın kimdir? Seni tanıyalım. Alimle oturan alim olur, zalimle oturan estağfirullah zalim olur. Allah bütün ümmeti Muhammed'e alim evlatlar, ilimli, imanlı nesiller yetiştirmeyi nasip eylesin diyoruz.
Evet değerli müminlerimiz, dini sohbetlerimiz burada sona ermektedir. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere diyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, feyzi üzerinize olsun diyoruz. Beğenmeyi, paylaşmayı ve bu videoyu izleyip uygulamayı sizlere talep ediyoruz inşallah. Bir dahaki derste görüşmek üzere diyoruz. Allah'a emanet olun.